Yanlış yönde bekliyorsunuz.
Köpek. Yok hayır, jandarmanın önünden geçeceğim ya şimdi. Dur derse başlayacağım soyunmaya gene. Görürsün zaten canlı canlı.
<laughs>
Gel buraya. Buraya gel. Gel orospu. Orospu.
Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda ben Bodrum'dayım. Merkeze yaklaşık bir 3-4 kilometre uzaklıkta bir koydayım. Burada çadır kuran başkaları da var. Çok süper bir ortam. Denizin hemen kenarındayım. 5 metre sonra deniz var. Göstereceğim zaten size. 2 gündür Bodrum'dayım. Çok fazla düşündüm nereye gitsem ne yapsam diye ama sanırım Antalya'ya doğru devam edeceğim. Marmaris'e uğrar mıyım bilmiyorum ama zaten Fethiye falan yolumun üstü oluyor. Ben de çok kararsızım. Lafı o yüzden fazla dolandırmadan videonun gidişatını hep birlikte göreceğiz. Dün elbiselerimi de kendi ellerimle camide yıkadım. Bunlar da kurudu. Şu dağların arkası hemen Bodrum. Ben Bodrum Milas çevre yolundayım şu anda. Şurada bekliyordum bir yarım saattir. Kimse almıyor, ben de biraz yürüyeyim dedim. Biraz daha ileride şansımı deneyeceğim. Az önce beni bir abi aldı. Milas'a şu anda 30 kilometre var. Yolun yarısını neredeyse geldim. <laughs> Araçta biraz konu siyasete açıldı. Tartıştık vesaire. Tabii benim karşıt görüşümdü o düşündüğümün aksine. Ben de bilmiyorum, saygılı bir sohbet ederiz diye düşündüm. Tabii sesi <laughs> biraz yükseldi ama kavga çıkmadı, merak etmeyin. Gerçekten çok yazık ya böyle düşünceler falan. Ne bileyim. <laughs> Ben vatan diyeyim, siz insanlık için anlayın. Bu vatan için gençlerin artık bir şeyler yapması lazım diye düşünüyorum. Gerçekten bu çok olgun sanılan beyinlere bırakmak Çok yazık bence. Şuna inanıyorum, asıl mesele gerçekten kafada bitiyor, yaşta değil. Bir savaş olacaksa şuranın içinde savaş olması lazım. Şuralar birbiriyle savaşması lazım. Tek okey olduğum savaş da bu.
Kesin artık ya. Sen niye eşyalarını ata ata gidiyorsun?
Yo, atmıyorum ya, dinleniyorum biraz.
Ayakkabın orada, şeyin orada.
Onlar benim ayakkabılarım değil.
Ha.
Ben aşağıdan geliyorum.
Aşağıdan Bodrum'dan geliyor.
Bodrum'dan geliyorum. Otostop çeke çeke geliyorum.
Ben de otostopçuyu buldum.
<laughs>
Adana, Antakya, Hatay'a kadar dayandım. Sarı buraya gel. Gel buraya. Orospu. Arkamdan bir takıldı geliyor.
Şimdi siz Bodrum tarafına mı gidiyorsunuz, o tarafa mı?
Bodrum'a gideceğim. Ben benim bu köpek.
Yanlış yönde bekliyorsunuz.
Yok hayır, jandarmanın önünden geçeceğim ya şimdi. Dur derse başlayacağım soyunmaya gene. Görürsün zaten canlı canlı.
<laughs>
Gel buraya. Buraya gel. Gel orospu. Orospu. Ulan iki kere araba çarptı hala uslanmadın. Senin adın ne?
Azat.
Ümran, memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Otostopçu arkadaşım.
<laughs> Meslektaşım, görüşürüz.
Hadi bay bay sana. Bana hay hay.
Bay bay.
Goodbye. Nereye? Arkamdan gelme.
Abi vallahi tüm manyaklar beni buluyor ya. Sarı. Şu anda Milas'a geldim. Arkamda şurada bir Muğla tabelası var. 63 kilometre gösteriyor buradan Muğla. Otostop bugün fena değil diyebilirim <laughs> ama yolda kalacak gibi hissediyorum nedense. Umarım başımıza bir iş gelmeden Muğla'ya, Antalya'ya kadar gidebiliriz. Şükrü abi aldı sağ olsun beni. Şimdi nereye gidiyorduk abi?
Yeter.
Yatağına kadar birlikte gideceğiz. Muğla'ya hemen hemen yarı yolu devirmiş olacağız. Manzaralar mükemmel. Aracın içi de öyle biraz konforsuz falan ama çok keyifli olduğunu söyleyebilirim. Arabanın suyu kaynıyor şu anda. Hararet yaptı. Su eklemesi yapacağız.
Adamın kralı gidiyor, adamın kralı. Evet, uzun bir yolculuktan sonra artık Fethiye'deyiz. Şöyle karşımda hemen Babadağ var. Mükemmel bir manzara. Çok özlemişim ya. Ben Fethiye'yi sürekli kendi memleketim olarak böyle yani belki de daha <laughs> yakın mı diyeyim, doğru kelime olur mu bilmiyorum ama Fethiye'ye gerçekten aşığım resmen. Çok mutlu oluyorum buraya gelirken. Kendimi buraya çok ait hissediyorum. Umarım ileride burada yaşarım diyeyim. Hemen şurada çevre yolundan çıktım. Şehir merkezine doğru ilerliyorum. Size birazcık Fethiye'den manzaralar gösterdikten sonra videoyu kapatacağım. O yüzden şimdiden söyleyeyim, bir like'ınızı esirgemeyin lütfen. O kadar yollara düşüyorum, o kadar sıkıntılar çekiyorum. Ve kanalıma abone olarak macerama katılabilirsiniz. Bundan sonraki videom çok güzel olacak. Hemen onun infosunu vereyim size. Şu meşhur Kelebekler Vadisi'ne gideceğiz. Kabak Koyu'na gideceğiz ve Fethiye merkezi, Ölüdeniz merkezi falan gezdireceğim sizlere. Burada çılgın şeyler oluyor gerçekten. Onların hepsini size aktarmak istiyorum. Neyse sizi Fethiye manzaralarıyla baş başa bırakıyorum. Hoşçakalın. Bay bay.
Dili dili kuş, dili dili mevlam kulu, sevdim seni. Vay dili dili kuş, dili dili vay. Vay dili dili kuş, dili dili mevlam kulu, sevdim seni. Vay dili dili kuş, dili dili vay. Yağmur yağar, çamur olur, baklavalar hamur olur.
Kızlar gelin olur. Vay deli deli kuş, deli deli Mevlam kulum, sevdim seni. Vay deli deli kuş, deli deli vay. Vay deli deli kuş, deli deli Mevlam kulum, sevdim seni. Vay deli deli kuş, deli deli vay.